Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Kadıköy'e Yıldız Yağmuru başlığını görüyoruz. Az önce ana sayfalarda da bahsetmiştik. Fenerbahçe on bir yıllık şampiyonluk hasretine son vermek için kesenin ağzını açtı deniliyor. Transfere Jhon Duran bombasıyla başlayan Kanarya yeni transferler için yoğun şekilde çalışıyor. Yönetim şampiyonluk özlemini bitirecek bir kadro kurmak için kesenin ağzını sonuna kadar açtı. Yıldızların kapısını astronomik tekliflerle çaldı denilmiş ve Asensio pazarlıkları sürerken Gulsent için yeniden kollar sıvandı. Parti ve Skriniar görüşmeleri de tam gaz devam ediyor denilmiş ve sol tarafta Asensio'nun, yıldız oyuncunun resmini görüyoruz ve Asensio'dan güzel haber deniliyor. Fenerbahçe ile ilgili bir gelişmeye yer verilmiş Fanatik gazetesinin iç sayfasında Sarı lacivertler Marco Asensio'yu kiralamak için Paris Saint-Germain'in kapısını çalmış ancak sadece satabiliriz yanıtı almıştı. Bunun üzerine Kanarya Fransız devine on beş milyon avroluk bir teklifte bulunmuştu. Paris Saint-Germain'in bu rakama sıcak baktığı, iki kulübün ödeme takvimi konusunda pazarlıkları sürdürdüğü kaydedildi. Öte yandan Jose Mourinho ile de telefon üzerinden görüntülü bir görüşme yapan yirmi dokuz yaşındaki hücum oyuncusunun da Fenerbahçe'ye gelmeye ikna olduğu belirtildi. Hem Mourinho'nun hem de Asensio'nun menajerliğini yapan Jorge Mendes'le de sözleşme detaylarının konuşulduğu belirtildi ve geçen sezon iyi bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine çeken Skriniar'ın resmini görüyoruz. Skriniar'da da müjde yakın başlığı var. Slovak savunma oyuncusunun sezonun ikinci yarısında kiralık olarak geldiği Fenerbahçe'de de performansıyla takımın vazgeçilmezi olmuştu. Burada tabii Jose Mourinho'nun mutlaka transfer edilmesini istediği oyuncuların başında geldiği belirtilmiş Skriniar'ın. Burada Paris Saint-Germain'le on milyon avro bonservis bedeli karşılığında el sıkışan yönetim tecrübeli stoperle de anlaşma noktasına geldi deniliyor.
Fenerbahçe transfer dönemine damga vuracak hamlelerinden birini savunmanın sağ tarafı için yapmak üzere harekete geçti. Osayi Samuel ile yolların resmen ayrılmasının ardından bu pozisyona üst düzey bir isim kazandırmak isteyen Sarı lacivertli ekip gözünü Manchester City'nin yıldızı Kyle Walker'a çevirdi. İngiltere milli takımında uzun yıllar forma giymiş, Premier Lig'de birçok şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi kupası kazanmış otuz beş yaşındaki tecrübeli sağ bek, teknik direktör Jose Mourinho'nun kadrosunda ısrarla görmek istediği isimlerden biri.
Fenerbahçe yönetimi daha önce İngiliz oyuncuyla ilk temasını kurmuş ve bir transfer teklifinde bulunmuştu. Ancak sunulan teklif oyuncu cephesinde yeterli karşılık bulmayınca görüşmeler ilk etapta tıkanmıştı. Buna rağmen Jose Mourinho'nun kararlı tutumu ve Walker'ın deneyimiyle takımın savunma organizasyonuna büyük katkı sağlayacağına dair raporu üzerine yönetim ikinci bir teklif hazırladı. Bu yeni teklif maaş açısından önceki teklife göre oldukça cazip bir seviyeye çekildi. Kulüp Walker'ı bonservis bedeli ödemeden renklerine katmak istiyor. Bu nedenle oyuncuya imza parası teklif edildi. Fenerbahçe, Manchester City ile iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun kulübüyle sözleşmesini karşılıklı anlaşmayla feshetmesini bekliyor. Bu gerçekleşirse Sarı lacivertliler Walker'a doğrudan imza attırarak transferi tamamlamayı planlıyor. Transferin bu şekilde gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe'nin Walker'a yıllık dört milyon euro maaş ve yaklaşık üç milyon euro imza parası önereceği iddia ediliyor. Fenerbahçe, oyuncuya ayrıca İstanbul'daki yaşam koşulları, kulüp tesisleri, Şampiyonlar Ligi hedefi ve Jose Mourinho'nun taktiksel planı hakkında kapsamlı bir sunum yaptı. Mourinho'nun Walker'a doğrudan ulaştığı ve takımda ona vereceği rolü anlattığı da gelen bilgiler arasında yer alıyor. Mourinho, üç dört üç ve dört iki üç bir gibi dizilişlerde Walker'ın hem sağ bek hem de sağ stoper olarak çok önemli bir görev üstleneceğini belirtti. Walker geçtiğimiz sezon Manchester City formasıyla toplam kırk üç resmi maça çıktı ve istikrarlı performansıyla teknik direktör Pep Guardiola'nın en çok güvendiği savunma oyuncularından biri oldu. Hızı, birebir savunmadaki başarısı ve liderlik özellikleriyle dikkat çeken İngiliz oyuncu, City ile altı Premier Lig, iki F A Cup ve bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamıştı. Kariyerinde toplam beş yüz kırktan fazla maça çıkan yıldız futbolcu, aynı zamanda İngiltere milli takımı ile de seksen bir maça çıkmış durumda. Fenerbahçe bu transferi önümüzdeki hafta tamamlamayı hedefliyor. Herhangi bir pürüz çıkmaması halinde Walker'ın İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve resmi imzayı atması bekleniyor. Taraftarın büyük heyecanla beklediği bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe savunmasına liderlik edecek dünya çapında bir ismi kadrosuna katmış olacak. Bu transfer sadece Süper Lig'de değil, Avrupa futbol kamuoyunda da ses getirecek bir hamle olabilir. Diğer yandan Fenerbahçe transfer çalışmalarına Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda hız kesmeden devam ediyor. Takımın başına geçtiği günden bu yana hücum hattına özellikle kanat oyuncusu takviyesi isteyen Portekizli teknik adamın yönlendirmesiyle Sarı lacivertliler rotayı Fransa'ya çevirdi. Bu kapsamda gündeme gelen isim ise Lig bir ekiplerinden Lille'de forma giyen Edon Zhegrova oldu. Kosova milli takımında da forma giyen yirmi altı yaşındaki Edon Zhegrova özellikle birebir de etkili oyun tarzı, teknik kapasitesi ve sol ayağını etkili kullanmasıyla dikkat çekiyor.
Hem sağ kanatta hem de on numara pozisyonunda oynayabilen Zhegrova'nın güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Ancak oyuncunun Lille ile olan sözleşmesinin sadece bir yıl daha devam etmesi transfer için avantajlı bir durum yaratıyor. Bu durumun farkında olan Fenerbahçe yönetimi kulüple pazarlıklarda elini güçlü tutmayı hedefliyor. Lille Başkanı Olivier Letang da Zhegrova'nın takımdan ayrılmak istediğini kamuoyuna duyurdu. Başkan yaptığı açıklamada, Edon Zhegrova bize takımdan ayrılma isteğini iletti. Sözleşmesinin bitimine bir yıl kalmışken onu tutmak mantıklı değil, diyerek transferin gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğuna işaret etti. Bu açıklamanın ardından Fenerbahçe'nin transfer temaslarını hızlandırma kararı aldığı öğrenildi. Zhegrova geride bıraktığımız sezonda Lille formasıyla toplamda yirmi bir resmi maçta görev aldı. Bu karşılaşmalarda sekiz gol atarken iki de asist yaparak ofansif anlamda etkili bir performans sergiledi. bir seksen boyundaki kanat oyuncusu sahada kıvrak hareketleri ve adam eksiltme becerisiyle öne çıkarken duran toplardaki etkinliği de dikkat çekiyor. Fenerbahçe'nin Edon Zhegrova transferini kısa sürede sonuçlandırmak için Lille ile bonservis pazarlıklarına başlaması bekleniyor. Sarı lacivertlilerin oyuncunun sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olmasını da dikkate alarak fiyatı aşağı çekmeye çalışacağı ifade ediliyor. Mourinho'nun Kosovalı oyuncunun oyun tarzını sistemine uygun bulduğu ve transferi bizzat onayladığı bildiriliyor. Zhegrova'nın transferi Fenerbahçe'nin hücumdaki yaratıcılığını artırma planının önemli bir parçası olabilir. Hem bireysel yeteneği hem de genç yaşına rağmen edindiği deneyimle takıma değer katması bekleniyor. Transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe hücum hattında hız, teknik ve skor katkısı bakımından önemli bir opsiyon daha kazanmış olacak.